Pencerelerimizden dışarı baktığımızda gördüğümüz manzara bu. Betonların arasına sıkışmış insan hayatları. Sanki değerleri yokmuş gibi üst üste istif edilmiş bir halde. Görsel ve işitsel bir gürültüye maruz kalıyoruz. Fakat o kadar alışkınız ki artık rahatsız dahi olmuyoruz. Ama her pencere böyle bir manzaraya açılmıyor. Daha önce hiç Trakya'ya gittiniz mi?
Eğer orada rastgele bir ormanda bir gece geçirirseniz fark edersiniz ki orası tarihin kutsadığı topraklardır. Ve o gece Trak kabilelerinin kılıç ve nal seslerini ve yeni bir zafere kaldırılan kadeh seslerini duyabilirsiniz. Çünkü ayaklarınızın altındaki toprak geçmişte olduğu gibi bugün de yeşilin her tonuyla kutsanmış bir pencereye açılır.
O kutsal topraklar şimdilerde büyük bir tehdit altında.
E, Ergene Nehri kirlendi. Bu herkesin bildiği bir gerçek.
Trakya bölgesi oldukça uzun bir süredir Ergene Nehri'nin kirlenmesinden doğan çevre sorunlarıyla boğuşuyor. Ergene'nin kaynağını oluşturan derelerin olduğu Yıldız Dağları'nda gayet temiz ve hatta içilebilir durumda olan su, ilerledikçe dayanılmaz bir kokuyu da beraberinde getiren kimyasal bir canavara dönüşüyor. Peki bugünkü Ergene, eski Ergene'den neleri alıp götürdü?
elli sene önce su tertemizdi. Yani biz güdücü olarak çocukken, çocukken değil delikanlıydık. Orada yaz günü sıkıştığımız zaman hayvanlar gibi affedersiniz eğilip su içerdik. Balığı bol olurdu. Şimdi balık değil, tospa kurbağa bile bulunmuyor yani Ergene'de.
Bizim çocukluğumuzda on on iki yaşlarındayken hayvanlarla gidiyorduk. Ergene boyunda bizim otlak yerlerimiz vardı. O zaman Ergene'de yıkanıyorduk. Su içiyorduk. Yüzümüzü, elimizi yıkıyorduk. Bir şey yoktu. Neden? O zaman hayat vardı. Ergene tertemiz, cam gibi su akıyor. Ama şimdiki kırk sene evvelki durumu söylüyorum. kırk elli sene. Şimdi git, elini yıkadığın zaman iki gün sonra yara bere içinde kalıyor. Zaten giremezsin, sokulamıyorsun zaten.
yetmiş yıl önce, elli yıl önce bölgede yüzme bilen yaşlılar anlatıyorlar. Yüzme biliyorum diyorlar. Yüzmeyi nerede öğrendin diyoruz. Ergene Nehri'nde diyorlar.
Bugün gençler yüzme bilmiyorlar. Bakın bu çok büyük bir sosyal etkidir. Niye yüzme bilmiyorsunuz? Nerede yüzecekler? Ancak denize giderlerse yüzme öğrenebiliyorlar.
Bölgede bulunan tarım alanları ise Ergene'nin yarattığı olumsuz etkilerden kaçamıyor.
Bugün pancar ekerdik sekiz on ton, sekiz ay yedi ay giderdi şeker fabrikası. Bu Ergene'nin e, böyle olması, bak pancar da ekemiyoruz. Yani e, Türk çiftçisi sadece pancarla, sadece çeltikle olmaz, her şeyden olması lazım.
Bu verimli topraklar e, eski düzeninde korunduğunda Türkiye'nin büyük bir oranında buğday karşılığını bu topraklardan alıyoruz. Ayçiçek yağ temelli olarak bakıldığında bayağı büyük bir bölümünü bu topraklardan alıyoruz. Pancarıyla, arpasıyla, işte diğer e, türleriyle ya da sebze türleriyle filan de bakıldığında bu topraklardan karşılıyoruz. Bu toprakları kaybettiğimiz takdirde kesinlikle gelecekte sorun yaşayacağımızı adımız kadar eminiz.
Ergene, Trakya bölgesi için çok önemli bir nehir ve su kaynağı ve e, can kaynağı. Ergene e, tarımsal üretimde çok büyük faydaları olan ve üreticinin gelirini arttıran bir nehir.
Mayıs'ta giriyoruz tarlaya, on beş yirmisi Mayıs'ta ekiliyor, Eylül'ün sonunda biçiyoruz. Çıkıyoruz o kadar su basıyor.
Kış günü artan sel suyuyla topraklarımıza bıraktığı, bıraktığı artık ne diyeyim asitler veya şeyler mal varlığımızı da çalışma, çalışma heveslerimizi bitirdi.
Ya civa var, e, kostik var, her şey var yani.
Çalışma heveslerimizi bitirdi. Bitirdi yani. Toprakları bitirdi.
yüz on bin dekar çeltik ekilen bir yerde on bin dekara düştüyse bu suyun kalitesindendir.
Benim köylüm diyor ki benim kavağım kurudu. Gittim Ergene'den kurudu. Pancarım kurudu. Patatesimi satamadım, kokuyor. Suladım. Patatesimi satamıyorum, kokuyor. Askeriye mukavelesi var. Askeriye patatesi geri çeviriyor. Neden senin patatesin kuruyor? Neden Ergene'den suladın?
Ergene Havzası'ndaki topraklar birinci derece tarım arazisi olmasına rağmen bir şekilde yasalar deliniyor ve bu arazilerde fabrika yapılmasına izin veriliyor. Temel problem bu. E, aşılamayan bir problem mi? Hayır, değil aslında. Fabrikalara e, ruhsatlar verilirken bir takım e, koşullar öne sürülüyor. Bunlardan bir tanesi arıtma ile ilgili tedbirlerin alınmış olması. E, insanlar fabrikalarını açabilmek için bu tedbirleri alıyorlar. Bu tedbirler alınıyor ancak pratikte uygulamaya geçmiyor. Çünkü e, masraflı olduğu öne sürülüyor. E, bu topraklardaki sanayi tesisleri Ergene Nehri'nin kirliliğinin en temel sebeplerinden biri.
Özellikle Çerkezköy ve Çorlu bölgesinde bulunan fabrikaların atıklarını arıtma yapmadan Ergene Nehri'ne aktarması kirliliğin ana nedenini oluşturuyor.
Fabrika sayıları artarak devam ediyor. Bir dur noktası vardır. Bunu mutlaka durdurmaları gerekir.
Bir Felsefe geliştirilmişti. Kirleten öder diye. Hayır, kirleten öder ol- olursa bunun bedelini sanayici öder. Ha, faiziyle öder, yine öder. Ama kirleten cezalandırılır denirse, yani doğayı kim kirletiyorsa bunun cezasını görmesi lazım. Çünkü buradan niye kirletiyor peki sanayici? E çünkü arıtma yapmak daha masraflı, halbuki nehre aktarmak daha kolay. Belki çok daha ucuz.
Bilhassa Ergene. Ve en, en iyi havzamız, en iyi ovamız, bir ovamız var.
Çerkezköy'den başlayan, yanına Çorlu'yu alan, Burgaz'ı alan, Muratlı'yı alan sanayileşme atıklarını Ergene'ye boşalttıkça Ergene etrafında e, insanların yaşam kalitesini bozmaya başladı.
Kolera akıyor. Kolera ya, kolera.
Atar damar olarak bakıldığında Ergene toplar damara e, dönmüş durumda. E, toplar damarın hangi derecede e, olduğunu sormak e, sağlıklı bir soru olmamaktadır. Çünkü atar damar toplar damara döndüğü anda o insan ölmüştür.
iki yüz üç yüz metre sokulduğun zaman burnunu tutup da geçiyorsun. Hele hele yaz günü.
Bizden başlıyor, oradan başlıyor işte. Diyelim ki ta Ovacık üstünden, Burgaz üstünden gelen derelerden de yararlanamıyoruz. O da Ergene'ye giriyor. Bir de düşün ki onlar girmese buradan geçecek olan Ergene'nin ne olabilir acaba? Katran geçecek yani, katran.
Ergene Nehri'nin debisi saniyede iki metreküp akarken bugün sekiz metreküp akıyor. Bu kadar yağış yok, başka bir su kaynağı yok. Peki altı metreküp su neden fazla akıyor? İşte tamamen sanayi tesislerinin atıklarını Ergene'ye deşarj etmesinden kaynaklanıyor.
Bu atıklar bizim içme sularımıza karışıyor. İçme sularımıza karışıyor. İçme sularımıza karıştığından dolayı bazı insanların bünyeleri taşımadığı için hastalık meydana geliyor.
Şu an neredeyse her gün on beş yirmi civarında insanımızı sadece kanserden kaybettiğimizi söyleyebilirim.
Torunlarımıza iyi bir tabiat, iyi bir Trakya bırakmamız lazım.
elli sene sonra da burada insanların yaşamasını ve üretim yapmasını istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Herkesin derdi olmayan bir mesele. Sadece benim derdim mi olmuş oluyor? Yani bu toprakların sahibi ben miyim? Suların sahibi ben miyim? Ama ne yazık ki bu meseleden rant elde edenler, Türkiye'yi bu hale getirenler. Bizlerin hepimiz yurttaşlık bazında, yurttaşlık bazında mutlaka gelişmeleri doğru algılamamız ve gereğini yapmamız gerekmektedir.
Yıllardır yapılan Ergene'nin temizleneceğine yönelik haberlere ise halk artık inanmıyor.
Biz de burada röportaj yapıyoruz ama acaba Burada mı kalacak, masada mı kalacak?
Kardeşim şimdi yıllardır bunu yapıyorlar, ediyorlar diyoruz ama hiçbir tanesinin de yeri yerine gelmiyor yani. Bu vaatlerle kalıyor yani. Söylenmiş sözle kalıyor yerinde.
Yeşiliyle mitlere konu olan savaş tanrısı Ares'in hikayesine tanıklık etmiş ve antik çağda tanrılara layık görülmüş Trakya toprakları, insan hırslarının yıkıcı etkileriyle karşı karşıya. Umarız ki insan iradesi bu toprakların Ergene'nin kirletilmiş suyunda boğulmasını engeller.